Evet. Ünlü, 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 ünlü Berkay, YouTuber Berkay şu anda bize tanıtımlarını yapacak. Buyurun beyefendi.
Ee, şey, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size e, Canavar Peşinde koleksiyonumu göstereceğim. İlk Canavar Peşinde kitabımdan başlayalım. Hepinizin bildiği gibi Canavar Peşinde'nin asıl konusu şöyle bir konu. Tom'un babası babasını Marvel Marvel kaçırıyor ve Avantina şehrine altı e, canavar salıyor.
Aa, şu kitabı verecektim.
E, Tom da bu canavarlarla savaşmaya çalışıyor. Ama Tom bu canavarlarla savaşırken dikkat ettiğiniz gibi her resimde Tom tek. Ama niye sonuncu resimde Tom'un yanında bir kişi daha var? Çünkü bu Tom'un babası. Tom'un babasını bu canavar kaçırıyor. Gördüğünüz gibi herkes her yerde Tom tek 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 tek. Ama burada bir kişi daha var. Teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz tanıtımlarınız için.